Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugünkü videomuz böyle garip.
Bugünkü videomuz garip değil aslında. Bugünkü videomuzu garip mi?
Aslında garip. Evet, bir gariplik var.
Sen anlat bakalım bugünkü videomuzda ne var?
Buraya bir gariplik var.
Bir gariplik var. Bugün ne çekeceğiz videomuzda?
Evet, bir işte böyle bir havuz falan, şunu yap, şunu yap, bilmem tuvaletim var.
Arkadaşlar böyle bir oyuncak almıştık. Daha önce videomuzda sizinle paylaşmıştık.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şimdi onu kurduk.
Aslında Sema'nın sesi deniyor bura.
Öyle mi?
Evet, Sema arkadaşım.
Evet, tamam, biz videomuza dönelim ama, değil mi kızım?
Evet. Bu aşağıdan düşmüş.
Arkadaşlar böyle kurduk biz şatomuzu.
Evet. Turdu. Burası Sato.
Evet. Tanıtalım mı arkadaşlara neler var şatomuzda?
Evet. Bu Zeynep. Bu Avutar.
Evet arkadaşlar, Hira bunlara isimler koydu.
Ay çok heyecanlı ve çatlayıcı.
Evet. Bu Zeynep, bunun ismi arkadaşlar.
Evet, Zeynep çok iyiydi.
Evet, buna Zeynep ismini koydu.
Aa, düştü.
Buna ne ismini koymuştun? Zeren mi?
Avukat.
Ne?
Avukat.
Avukattan isim olur mu?
<laughs> Evet.
Peki bu da avukatmış arkadaşlar.
Avukat da böyle seni götüreceğim.
Hira'nın bebeği. Böyle arabaya bindi arkadaşlar.
Götüreceğim. Bak dedi.
Böyle.
Atıyorum.
Bir havuzları var. Aslında havuz yok ama şatoda. Hira çok istediği için biz böyle plastik bir kaba su doldurduk arkadaşlar. Hira çocukları yüzdürecek.
Daha çok o şeyde böyle bu yapardık.
Evet, şimdi bunun içinde yüzdürecek.
Daha çok şu tasma haline dedi şöyle yapardık.
Evet, çocuklar küçük olduğu için biz küçük bir kaba koyduk arkadaşlar. Sizin daha büyük bebekleriniz varsa yüzdürmek isterseniz annenizden babanızdan izin alıp daha büyük bir kapta onları oynatabilirsiniz.
Yuppi yani.
Ama öyle yapmayalım çünkü su sıçrıyor, değil mi Hira?
Bunu benim halime bakın.
Evet, biraz üstüne sıçrattı Hira. Evet, şatoda böyle arkadaşlar, sizlere gösterelim.
Evini buraya getireyim.
Evet, böyle bir salıncak var.
Hep böyle olsun. Evini ben değiştirdim.
Evet, böyle bir parkları var arkadaşlar. Şurada bir masaları var.
Dur şurada olması gerek.
Şöyle sandalyeleri var. Biz sandalyeleri böyle sabitledik arkadaşlar.
Evet.
Çünkü Hira çok çabuk kaybediyor. Küçük parçalar zaten çok çabuk kayboluyor. O yüzden buraya sabitledik arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın başını.
Evet, seni dinliyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar hızlı sallıyor Hira.
Burada bir şey yok ki.
Evet.
Böyle olması gerek bu tek.
Evet, düşecek kimse olmadığı için Hira biraz hızlı salladı. Değil mi Hira?
Evet.
Evet.
Bakın yine.
Bakın yine sallıyor.
Dolmadı.
Bunlar da burada yüzüyor arkadaşlar. Neydi isimleri?
Avukat Zeynep.
Avukatla Zeynep yüzüyor arkadaşlar. Hira onları yüzdürüyor şu an.
Evet. Bu havada olsa durur adam.
Evet, havuzdan çıkacaklar biraz sonra. Devamı da böyle arkadaşlar. Şatonun böyle merdivenleri var.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Evet. Ben oyuncaklarımı götüreceğim.
Şöyle merdivenden çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir yatak odası var. Yatak odasına giriyor.
Bak.
Burada küçük bir yatağı var. Burada küçük bir ışığı var.
Ama o yemete yatı. Bu da yemetin baltonu.
Evet.
Bir batıyor dışarı.
Evet. Şurada da küçük bir aynası ve komodini var arkadaşlar. Çok tatlı bir evi var. Evet. Şöyle geriden gösterelim size. Biz çok beğendik arkadaşlar.
Hem de bayağı bir var.
Bayrağı da var şatosunun, evet.
Evet, biraz tabii.
Yüzüyor mu çocuklar? Sanki biraz yoruldular. Çıkartalım, arabayla evlerine götürelim. Biraz da oturup dinlensinler masalarında.
Yorulmadım. Yorulmadı ya. Yorulmadım. Yorulmadım diyor.
Masalarına oturtmayalım mı? Biraz dinlenmesinler mi?
Evet.
Dinlenmesinler.
Ben burada oturacağım.
Tamam, otur o zaman.
Burada oturacağım.
Ama sanki sallanmak istiyor Zeynep. Zeynep, sallanmak ister misin?
Sen? İstemiyorum.
Ben de sallanmak istiyorum. Ben de sallanmak istiyorum.
Ahmet. O zaman siyah siyah. Şurada sen bekle.
Evet, ben artık yüzmek istemiyorum.
Ben yüzmek istiyorum, sen bir.
O zaman sen yüz, ben gidip sallanacağım.
Tamam.
Evet. Ben bunu biraz sallayayım.
Bayağı bir tatlı say.
Sallanmak istiyor arkadaşlar.
Avukat.
Evet, şöyle biraz sallayalım.
Avukat. Nasıl misin?
Ama küçük küçük salla, düşmesin. Daha çok küçük çünkü. Evet. Düştü arkadaşlar.
Aa, acım acıdı.
Çünkü biraz hızlı salladık sanki. Şu arkasını tut bakalım Hira. Bunu oturtturalım. Evet, bu da sallanıyor. Getir bakın.
Kirlenmişsin sağlanmaktan. Çamur olmuşsun de ben yapayım ya.
Ya evet, çamur oldu. Kirlendi, düştü.
O zaman da şuraya tutayım bir yer temizlensin.
Ama biraz daha oynamak istiyor. Ben sallayayım yavaş yavaş. Sen düşürüyorsun çünkü bebeği.
Tamam.
Evet, yavaş yavaş. Yine düşürdün ama. Çünkü daha çok küçük. Çok yavaş sallaman lazım. Bak ne kadar hızlı sallıyorsun.
Orada bir şey yok ki.
Ama o kadar hızlı sallanır mı?
Orada bir şey yok.
Ama sen varken de öyle sallıyorsun, düşüyor. Bırak sen, ben sallayayım. Bak hiç düşürmem ben. Bak o daha çok küçük olduğu için arkadaşlar. Böyle küçük
Anne, ben bir yer düşünmüyorum bunu.
küçük küçük sallıyoruz. Evet.
Bu da burada yüzmeye devam ediyor arkadaşlar. Hira şimdi onu yıkama şeyine getirmiş.
Duruyoruz.
Duruluyor arkadaşlar, yani yüzmeyi bırakın artık. Hira onu yıkamış, köpüklemiş ve duruluyor şimdi. Diğeri de burada sallanıyor. Birazcık daha sallayalım onu.
Böyle böyle şeyler oluyor ya, bak böyle yatıyorlar.
Aa, evet.
Evet, onu olsun bu da.
Bakın arkadaşlar, Hira.
Bunun bir tek yüzmesi lazım.
Evet, çocuğu eğlendiriyor. Oyuncak bebeğini. Evet. Bu biraz yoruldu herhalde Hiracığım.
Üç çeşitten tamam mı bu tat?
Yukarı çıkıp dinlenmek ister misin avukat?
İstiyorum.
İstiyormuş. Hemen bunu çıkartalım, biraz dinlensin.
Yatayım tam şurada.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkıyor bu.
İlk önce ben yatayım ondan.
Birazcık yoruldu. Şöyle şuradan gelelim. Evet.
Orada bir çocuk var.
Şurada biraz. Ha, orada da varmış. Bu da öyle yanına yatsın. Birlikte uyusunlar kardeş kardeş. Ne, o kalktı mı?
Evet.
Tamam, bu biraz uyusun. Çünkü bu çok yoruldu arkadaşlar. Hem yüzdü hem parkta oynadı. Gerçekten yoruldu. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Sana iyi geceler avukat. Evet, Zeynep oynamaya devam mı ediyor?
Evet.
Biraz da Zeynep'i sallayalım mı?
Ama o yürüyorsa yatayım, biz ne yaparız?
Yorulursa onu da yatırırız. Olmaz mı?
Olmaz.
Neden?
Çünkü ben onunla oynamak istiyorum.
Biz de başka şeylerle oynarız onlar dinlenirken, uyurken.
Ama öyle de çocuk yok.
Biz de başka oyuncaklarımızla oynarız. Olur mu?
Ay ben çok yoruldum. Şurada bir yatayım.
Evet. Şöyle.
Patron zaten hadi gidelim.
Biraz sallayalım mı öncelikle?
O yoruldu.
Biraz da bunu sallayalım. Öbürünü salladık ya arkadaşını.
Bak Zeynep, sana ne aldım?
Evet arkadaşlar, biraz da Zeynep'i sallıyoruz küçük küçük.
Zeynep.
Ay, Hira Zeynep'e bir hediye almış.
Zeynep'e hemen dersin de göstereyim.
Ne aldın? Ne aldın? Hemen getireyim sana Zeynep'im.
Sana böyle yüzme şeyi, böyle burasına yatıyorsun.
Geliyor Zeynep.
Böyle sonra yüzüyor.
Ne aldın? Ne aldın? Bana ne aldın?
Bak buraya yatıyorsun.
Evet.
Sonra böyle otel değil, ben buraya yüzeceğim sana.
Evet, çok güzel bir oyuncak.
Hadi de bin de.
Ama sudan çok yoruldum. Artık sallanıp istirahat etmek istiyorum.
O zaman ben şunu
Beni birazcık sallar mısın?
Ya, bir de
Dur bakalım, oturalım. Küçük küçük sallayalım Zeynep'i de. Ama sen yine düşürdün. Ama bakın arkadaşlar, Hira çok hızlı sallıyor. Bu kadar hızlı sallanmaz ki Hira.
bir şey yok ki orada.
Bir şey yok ama sen bebek varken de öyle hızlı salladın. Evet, bakın böyle sallayacağız arkadaşlar. Minik minik. Biraz da Zeynep sallansın. Evet. Biraz daha.
Avukat dinlenmiş.
Avukat dinlendi mi?
Evet.
Gel bakalım Zeynep.
Bu çok güzel.
Biraz da seni dinlendirelim.
Çok güzel şeyler var burada, inanamam.
Zeynep çıkıyor arkadaşlar yatağına. Evet, şöyle.
Şimdi buraya almam gerek.
Biraz da Zeynep yatıyor arkadaşlar böyle. Evet, Zeynep de istirahat ederken Hira diğer arkadaşı biraz oynatıyor. Biz de böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuz çok güzel bir video olacak arkadaşlar.
Evet.
Evet, hepinize sürpriz olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Ya atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet, like atıyoruz, takip ediyoruz, takip tuşuna basıyoruz arkadaşlar.
Takip tuşuna basın. Evet, takip tuşu bi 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 başlıyor.
Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar.
Evet.